Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Garen mi Gragas mı? Gragas. Şimdi ben arena modunda fantastik bir olaya taktım. O da jhin. Dedim ki biz bu çarı bir şekilde koşturtmayı başartırsak güzel bir görsel ortaya çıkabilir abi. Vur, defol git, gel, vur, defol git, gel, vur, defol git tarzında. Bir şeyler var kafamda. Çok güçlü olacağını zannetmiyorum ama çok eğlenceli olacak, onu biliyorum. Şöyle bir Jhin'i çekelim. Yanıma destek almasına pek gerek yok aslında derken 2 ADC şoku. Ölümüne kaçacağız herhalde. Oğlum şu Jhin'in şu ekran mükemmel değil mi şu an ya? Bakalım. Tamam, tanklar manklar gelmiş yine. Diğer kısım güzel olmamış gibi ama hadi bakalım. Neyle başladık? Aha. Aha. Oğlum ya bir şey diyeceğim ama Jhin'e şu. Allah'ım bu da çok güzel. Ama yüzdelik. Benim aldığım yüzdelik olarak katlayacak mı ama? Hayır. Şu ankinin üstüne mi koyuyor? Ver ya. Koşacağız dedik. Koşacağım. Hadi bakalım. Vayne neyle başlamış? Aha bu da Q attığında koşuyor. <laughs> İkimiz de koşacağız. Hadi baba. Hızlı olan kazansın. Hop. Selamun aleyküm kardeşim. Aman diyeyim. Ama ya. Şöyle hemen W bıraksak. Ah be oğlum Yasuo. Tamam. Ulan saldırı hızı çok düşük olduğundan çok güzel. Şöyle bir hediye misali. Onu bir duvara. Tamam kankam. Daha hayaletim var ha. Gel gel. Gel gel gel. <laughs> Nice. Fena bir şeyler olacak gibi hissediyorum da hadi hayırlısı. Yakıncılara karşı iyiyiz. Ne yaptı lan o? Birileri fightlıyor. Kim fightlıyor? Yok. Buradan Leona'dan çıkmaz bir şey ya. Aha. Ulan var ya, bir düz Q düz yapsaydı o çiçeğe. Direkt atiklik çizmelerini ver. İki tane de Q. Şimdi Nunu ve Briar'e karşı oynuyoruz. Bir eklentilerine bakalım. Anladım abi. Gayet bizim belimizi kırmak için gerekli olan bütün eklentilere sahipler şu an kendileri. Daha 6 değillerken abi oyna üstlerine. Ananın. Ne yapıyorsun oğlum? Ah bir tutsam.
Hayatın anlamı yok.
Şu dördü bir vurayım ben sana hediye. Oradan bir tane alayım. Bunu bir yerine koyalım. Onu da ben alayım kankacığım. Bütün damage'i ben yiyorum burada. O dördü yemediyse oyun çok büyük ayıp etti. Bir Q bir düz. Bir düz daha düştü. Kendi altıma bombayı bıraktım. Bir de tuttum. Şöyle patla bakalım. Sanat babacım, sanat yapıyoruz burada. Sanat. Hemen buraya bir döndük. Uy Bard oğlum Bard buradan attı. Nasıl? Benim mi gözüm kaydı, bir şey oldu orada?
Aha. <laughs> Oğlum adamın içindesin. Niye W basıyorsun? Skill açık olunca basıyor. Hop Bard oradan oraya çok güzel bir geçiş yaptı. Oyunu kazandıran hareket. Aha. Yok. Şuraya gider mi? Direkt çekti kendisini. NT. Şimdi %15 hareket hızı var. Yüzdelik can olarak vurursun. Ya bak bu güzel de ben burayı rolleyip şey de denk getirmek istiyorum ya. Dash, Gale Force, Rüzgarın hiddeti miydi neydi? Ben rolluyorum ya. Oh çok korktum bir an gelmeyecek diye. Güzel. Vayne sen ne aldın? Sinsi pençe. Uy. Tamam bu dash'la eyvah. Eyvah.
Benden kusursuz işler bekleniyor.
Şimdi sınanacağımız map'e geldik. Böyle bir tutalım. Ben o Morde'yi vuracağımı vurayım da. Şöyle tamam. O içeride bir bayılsın. Ulan benimki de şarjörü değiştirecek. Kesemedim ulan.
Korkularımdan sana beslenecek.
W spamlıyorum ama. Şuna bir tane vurayım. Şuraya bir E bırakayım.
Korkuyu tatmak istiyorum. Silahım da bunu sağlıyor.
Hiç gitmiyorum ama şöyle yapacağım.
Son sahne başlıyor.
Tık. Çok kötü. Tamam. Mis gibi vurdum. Bir dash attım. Hop dodge'ladım. Seni bir alalım.
Gerçek
Seni bir aha tutamadım. Oy.
gösterir.
Baba bıraktım sağ tıka. O kadar güzel ve koordin... Lan! Allah'ım böceklere bak. Neyse şuraya gidelim. Helal Bard. Hep de Bard kalıyor. Aha. Aha. Gezdi falan. Verimli kullanım. Burada da bir Zek yine. Domuz diye bir güzel bir laf çıktı oradan ağzından. Şimdi Vlad ve Nunu. Ben ebedi almayı çok istiyorum şu an. Ama biraz da işin saldırı hızı ve hareket hızından gitmek istediğim için bombardımanı bir erken cepleyeyim ben. Vayne ne oluyor? Vayne de çekti. Fırtına biçen. Tamam. Ben de aslında anlık olarak çok güzel bir hasar bırakacağım. Vayne de aynı şekilde anlık olarak bir hasar bırakacak. Ama burada üzücü olan kısım ne biliyor musunuz? Vayne görünmez olup oradan oraya gidiyor ya. Bana kayacaklar. O biraz sıkıntı. Hop bir tane vurduk. Ananı. Hop bir tane daha vurduk. Hızlı koştuğum için şey de çok iyi doluyor. Aa çok mantıklı. Onun birini ben alayım kanka, sen fazla yeme. Tuttum vurdum çıkıyorum. Dash attım vurdum çıkıyorum.
Kan farklı renklerle aksa işim daha kolay olurdu.
<laughs> İğrençliğe bak. Hop 4 dedik arkadaşa doğru şöyle. Ha.
Ben direkt şunu alayım da. Tamam.
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Abo. Tamam, kaldırdım.
Orkestrasını yönetiyorum.
O dördü Vlad'a vuracağım bu arada. Ben bir bayıl kardeşim. Hop dash attık. Bir tane vurduk. Baba. Bu ne şimdi ya? İlk vuruş ve kara hasat. Ne dediniz? Zınk diye bak. Ses gelecek. Ver. Bak bak bak. Zınk. Kimle oynuyorum? Bunları alırız ya. Ardından itemlar bir garip. Nafiri'de vurdukça zırh büyü direnci kay. Tam bunları hallederiz ya, problem değil. Nafir üstümüze uçacak ama Vayne duvara vurur ya. Zaten benim daha deşim, sıçram falan da var. Şimdi.
Her kurşun ruhumdan
Bak bas hayaleti ya da dur hayaleti şimdi basma.
atış, canımdan bir çağrı.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Hop. Zınk. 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 Bir tane attım. Allah cezanı vermesin. Dur bir dakika, ben de onu tutayım. Bir tane de Q bırakayım. Nasibinde Q değil. Benim dördüncü mermim varmış arkadaşın. Afiyet olsun. Oğlum Jhin'in ayaklara bak. Ivern gibi yürüyor. Aa. Tık.
Bir aranjman.
Şimdi. Yok, Darius burayı salmaz diye yorumladım ya. Oh oh oh. Nasıl dağıtıyor 5 yük ondan oraya. Nunu healing mi? Aynen. Diğer fightlar bitmiş mi? Bitmiş. Nunu bence şu an gereksiz deniyor bu. Ama abi Jhin de arkadan sıkıyor. Bak karaktersize bak. Yok abi, burada Zac var ya. Şu alan olunca Zac işte. Oha. Nunu'nun şeyden aldı. Aha. Aa, çok mantıklı. <laughs> Beynini yardı. Hemen şu rol aklımızı da alalım. Tamam, şimdi ebedi kılıcımızı alabiliriz. Hasar olarak çok tatlıyız. Garen ne? Abi Garen'de dash var. Garen'e dikkat etmemiz lazım. Senna'da da dash var bu arada. Ama yine de Garen'e bir şekilde dikkat edeceğiz. 90 değişken kuvvet derken Garen nerede? 333 AD. Lan ben 421'im. Jhin'im ben. Ben Garen'in bir tane ultisini öleceğim galiba. Neyse dur bakayım, koşuyoruz oğlum. Ben hızım. Hadi. Elleri ısıttık.
Tabancanın sapını gülle donatır.
Gaza bas. Kaç. Aha. Ne oldu lan?
Silahımı ateşlemeden önceki an gizli.
Ha? Gel buraya. Buraya gel. Atarım o sıçrayı. Biraz gaza geldim. <laughs> Kim fightlıyor? Nunu mu? Yakalarsa evet. Evet işte. İlk bir bakıştık biz onunla zaten. Seni tercih etti. Bana vurmadı.
Aha. Kim o? Nafir mi o? Ha? Briar. Uy. Hadi. Güzel. Ya sen ne diyorsun ya? Hareket hızı falan diyor bu. Aha. Şimdi problem o. O yüzden nitelik. Saldırı hızı ver. AD'den olsun. Güç nektarıyla zindelik ver bir de sen bana. Orada bunları alırız ya. Zek AP. Ve ejder kasıyor. Tamam. Düz vuruşları da AP'den vuruyor. Aha Rabadon geldi. Ben ne yaptı bu arada? Bir de can biçen eklemiş. Güzel. İkinci eklentisine gayet güzel. Zek AP gördüm diyelim. K'yi ben koymadım ama koyulmuş halde bir güzel. Şimdi. Hop aman. Hop bir. Aha. Oha. Ben öldüm.
1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4.
Ölmedim.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum.
Bir dakika. Ananı. Çok kötü oynamadım mı? Belki çok kötü az kalabilir ya. Bence aldın onu. Onu da aldın. Beni hiç kaldırmakla uğraşma. <laughs> Nice. İyi, yine iyi oynadım lan. Şuradan bir... Bak şurada vitesi düşürüp bir kökledik gazı. Ha buraya kadar bence güzel. Şimdi kalemizi bir de bu ve benim geçen elden gaza geldiğim attığım sıçra var ya. Biraz da onun cezasını çektik işte biz. Ne oldu baba burada şimdi? Olsun. <laughs> Değerdi. Aha. Aha. Oğlum hangi nun alacak? Oy. Hop. Alev ruhunu çekiyoruz buradan ya direkt. Trollemeye de gerek yok. Alev ruhu da güzel. Aha abi kardeşe geldik. Şimdi burada Yasuo'ya ters oynamamız lazım diyeceğim de Yone'nin ultisine sıçra atsak. Gerçi Yone'nin ultisini koşarak da dodge'larız. Şu Yasuo'daki şey duvar beni ayar ediyor. Hadi bakalım ne gelecek başımıza. Ama şimdilik çok iyi gidiyoruz.
Hangisi yalan acaba?
Ne oldu?
Maskem mi yoksa yüzüm mü?
Böyle bir patlattık. Bunlar arkadan mı geliyor? Taktik mi? Aha. 4. He? Tamam. <laughs> 4. Mükemmel. Oğlum bir koşuyorum. Şimdi %100 kritiğe doğru gidelim madem. Bir tane tahsildar tatlı olabilir de Nunu Briar. Şimdi Briar'dan tek yemek de tatlı olabilir. Ne dediniz o işe? Nunu. Bir tane Dominik ama şart ya bu Dominik'te. Ya gerçi koruyucu melek alsam sanki ne değişecek? Şu Dominik'i sen ya da Dominik'i verme. Ani ver. Bir tane de nitelik sar bakayım ne sardın? Zırh deşme. Alma ağır yara derken iptal edemiyorum. Neden ki?
Önce arkadaş olmaya çalışsak?
Olmaz mı?
Evet, silah biraz ironik kaçıyor.
Zınk. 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 Hop. Bay bay. Şuraya doğru açtım. Oha. Kanka şu geçidi aç bana. Geçidi aç.
Silahım ateş altında yaşadığımı hissediyorum.
Aç şu geçidi. O ne?
Bu kompozisyona minik bir ölüm gerekiyor.
Bu ne oğlum? Hadi Briar'ı geçtim. Nunu'nun yenilediği can ne? Okey. Okey, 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 okey. İzlemedeyiz değil mi? Tamam. Versen bir nitelik. Bunu ver madem. Zınk. Abi şu Briar'le Nunu'yu döver misiniz ya? Yasuo Yone. Lütfen. Aha. Bak yine pusma taktiği. Üstüne çekme taktiği. Zınk. Harikasın Yone. Aha. Yoksa. Yoksa. Zınk zınk şık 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 şık. Helal. Tamam bunların gitti iyi oldu da. Abi siz ne yaptınız? Ortaya alıp zırh kebabı böyle tık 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 doğradılar. Burada ne oluyor? Zek oha oğlum bu can yenileme ne? Tamam ben iyi ki almışım ya şeyi. Ağır yarı iyi ki almışım. Bu ne? Oh oh. Benim biraz gözüm korkmaya başladı ama hadi hayırlısı. Aha Zek ve Darius'la oynuyoruz. Şimdi bu sefer sıçram var Darius. Bu sefer var. Ne alalım? Bunu alalım mı? Yok. Statiğe de gerek yok. Ölümsüz kalkan yayı alalım. Değil mi? Not bad. Not bad. Ver. Hem %100 kritik olduk hem de şu kalkan bir nebze olsa hayat kurtarır ya. Şu an koruyucu melek o kadar hayat kurtarmaz. Çünkü adam beni öldürüp başıma tüneyecek böyle hani bekleyecek. Yine aynı muhabbet olacak yüksek ihtimal. Biri Vayne'i kovalayacak, biri beni kovalayacak. İkiye ayrılacağız yani. Darius'un 3 tane sıçrası yoktu değil mi? Şimdi şu 1, şu 2, şu 3 kaydım. Şu 4 sıçra. Allah'ını seversen. Vur ona. Nice. Hop. Bastım ultiye. Çok güzel abi. Şimdi rol hakkımız var. Bumerang gerek yok. Elektrik ver sürat coşkusu gerek yok. Rolledik. Her üçüncü saldırı isabet etkilerini iki defa uygular. Yani yeteneklerimiz isabet etkisi uygular diyecekti. Neyi uygulayacaksın ki isabet etkisi buradan? Bombardıman mı vuracak? Ver bunu ver. Ne oldu şimdi? 1, 2. Kanka 2'de kaldı la. Aha baga da soktuk. Çok güzel. Son anda bir nitelik aldık. Şimdi bu reislerin taktiğini ben çözdüm. Şöyle yapacağım.
Sahne başlıyor.
Burada bir yerde onlar. Ananı avradını.
Biraz daha heyecan lazım.
Kanka ne yapıyorsun?
Bir tane vursam. Aman diyeyim, aman diyeyim. Ne yapıyorsunuz Ali Rıza Hanım? Ne yapıyorsunuz? Heh, bunu almıştım değil mi ben? Dur oğlum dur, her şey iç içe girdi, bug'a girdi. Bir şey diyeceğim. Bence ayakkabı satılır şu an. 600'le satılır. Hiçbir şey olmaz. Bunlara ne alalım? Hareket hızından. Bunlara da bir şey alınmaz gibi şu an ya. Ha yo mu? Ver. Basarız. Bir tane de şundan ver. 955 AD. Yo'mu da var. Dash de var. Sıçramız da var. Patlatırız bunları ya. Tamam, map de güzel. Ne oldu? Ha, toptan mı uçacak bize?
Sanat mantıkla sınırlanamaz.
Uçsun bakalım. Ha, Zeki bekleyip toptan uçacak. Ben şöyle gidiyormuş gibi yaptım. Tamam. Darius'a 1 vurdum. 2 vurdum. Q bıraktım. 3'ü vurdum. 4'ü vurdum. Dash attım. Bitti. Geçmiş olsun. Hop. Zınk. Ama çok güzel. Uy, geniş açı. Neredeyiz lan? Ha, buradayım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.